Herkese merhabalar, günaydınlar. Tarot Naz ben. Bugünün olasılıklarına bakacağız. Bakalım gün genelinde nelerle karşılaşabilirmişiz. Bugün 7 Ağustos. Bakalım 7 Ağustos'un tarot olarak kartlarıyla beraber enerji ne verecek sizlere. Sizler de kendiniz için uyanları alıp kabul edebilirsiniz. Güzel enerjilerle başlayın diye güne böyle güzel enerjilerimi sizlere gönderiyorum. Kahvemi de aldım. Tütsümü de yaktım ve o enerjisi yüksek taşlarımla beraber sizlerin karşısındayım. Hadi bakalım şimdi bugünün geneline olası öngörülerimizi paylaşalım sizlerle. Bugün nelerle karşılaşabiliriz? Hemen hızlı bir şekilde ona bakalım. 7 Ağustos 2022. Evet arkadaşlar, sizler de kendinize niyet ederek bugünün güzel olanlarını ve sizin için nasibinizde ne varsa bugün almaya niyet edebilirsiniz. Tabii belirtmek istiyorum, alma verme dengesini korumayı unutmayalım. Beğeni, yorum ve takiplerinizi esirgemeyin lütfen. Enerjinin size akması için bunlar önemli şeyler. Biliyorsunuz ki evrende her şey alma verme dengesiyle çalışıyor. Şimdi Instagram'da takip edenleriniz varsa bazen mesajlar düşüyor bana. Bunları ara ara da paylaşıyorum güzel mesajlarınızı da ama bazen de tuhaf mesajlar düşüyor. Dün bir tane gelmişti mesela. Adının 3 harfi var demişti sanıyorum. Anlık mesajları takip ediyorsunuzdur. Onlar da çok güzel dönüşler alıyoruz. Bir takipçim yazmış 3 harfi var içinde ama dönmedi ya da aramadı, ulaşmadı gibi bir mesaj yazmış ve bir ağlama emojisi göndermiş ondan sonra. Ki tabii ki asistanım da bana hemen bildirdi. Böyle böyle öyle mesajlarınızı atar bana. Ben de kontrol ederim onları. Ve baktım tabii ki kişi hiçbir şekilde gönderdiğim posta ne beğeni yapmış ne de yorum yapmış. Enerjinin ona nasıl akmasını düşünüyor. Orayı da çözmüş değilim zaten. Alma verme dengesini koruyacaksınız ki o benden giden enerji sizlere aksın. Değil mi arkadaşlar? <laughs> Maalesef ki öyle. Lütfen postlarda veya enerjiye uyumlanmak istiyorsanız en azından sizler de bir yorum, bir beğeni ve çünkü postların altında yazıyorum biliyorsunuz ki etkileşim verenlere niyet edilmiştir diye. Siz o niyetin içine girmemiş oluyorsunuz zaten etkileşim vermediğiniz zaman. Hadi bakalım şimdi günümüze dönelim. Kısaca bunu da dipnot olarak geçmek istedim. Böyle mesajlarınız geliyor. İnanın orada bence dönüp bir kendinizi sorgulamalısınız. Ne yaptınız orada ki o enerjiyi alabildiniz mi, alamadınız mı? Evet, hepinizin ve bütün hayrına olsun diyerek 7 Ağustos'un hemen öngörülerine bakıyoruz. Hemen ben 9'a getirdim işi.
Bakalım bugün neyle ahlakla ilgili bir durum veriyor. Bu dün de çıkmıştı. Günün kartı olarak ahlak, yani toplum kurallarına uymayan ya da toplum kurallarının toplumun hoş karşılamadığı bazı durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz bugün ya da siz içinizde kendinizin hazmedemediği veya kendinizin kabul etmediği bir durum yaşıyor olabilirsiniz. Mesela toplum tarafından kabul görmeyen, mesela ikili ilişkilerde yaşayabilirsiniz bunu. Aslında sizin için yasak olan biridir ama bir ilişkiniz oluşmuştur. Siz de orada kalben bir hissiyatınız vardır ve ne yapacağınızı bilemiyorsunuzdur zihninizle beraber. Tabii bu toplumun kabul etmediği bazı durumlarda ama tabii siz de karşı koyamıyor olabilirsiniz. Ahlakla ilgili bir durum veriyor. Yani ahlaklı olmayan bir durumların içinde olma ihtimaliniz yüksek olabilir kolektifte. İki gündür bu kartı veriyor çünkü. Kolektifin genelinde var bu sanıyorum. Kendilerini sorgulamadalar. Yaşadıkları belki durumla ilgili. Bu sadece ikili ilişkilerden, yasak aşklardan bahsetmiyorum. Mesela çok farklı ahlaksız işlere de girilmiş olabilir ya da onların girme durumunda söz konusu olabilir, adım atma konusunda ya da kararsızlık konusunda. Burada bunu da çok iyi değerlendirmeniz gerekir. Eğer bir işe başlıyorsanız ya da size doğru gelmiyorsa, orada bir yanlış varsa, o işte bir ahlaksızlık, yani bir hak yeme, ne bileyim her şey olabilir. Yani hani işte para, kara para haklamalar, ne bileyim işte uyuşturucular, o tarz şeyler gibi bazı durumlarla ilgili belki usulsüz işlerin içinde olmaya meyimli bir kolektif var şu anda. Lütfen dikkatli olun. Bilmeyerek de bu işlerin içerisine çekiliyor olabilirsiniz. Etrafınızdakilere dikkat edin. Andaki enerjinizi kullanın. An be an yapmak istediklerinizde hızlı hareket etmeye çalışın burada. O an yapın. Mesela o an enerjiniz çok yüksektir. Ama onu ötelerseniz zaman geçtikten sonra bunu yapamayabilirsiniz. O gücü hissetmeyebilirsiniz. Andaki enerjinizi kullanın. Her şey için düşünmeden adım atabilirsiniz. Farkındalığınızı yükseltmeniz gereken bir gün. Bunu da nasıl yapabilirsiniz? Tabii ki farkındalık çok önemli. Bazılarınızda evet birçok konuda yükselmeler oluyor ama bugün bunu desteklediğini söylüyor. Farkındalığımız çok önemli. İşte bu evrenin düzeniyle ilgili, evrenin kurallarıyla ilgili, işte çekim yasasıyla ilgili, alma verme dengesiyle ilgili farkındalıklar sizlerde oluştuğu sürece zaten hayatınızda birçok yol ve kapı sizler için açılıyor arkadaşlar. Bugünün aslında ana temaları da bunlardı. Bugün bunlarla karşılaşabilirsiniz. Peki ikili ilişkilerde ne oluyormuş bakalım.
Bugün çok güzel geçirilmiş bir birliktelikte eski anılara özlem ya da o geçirilmiş günlere özlem duyma ihtimali çok yüksek. Ex partnerlerden birçoğunun aklına gelebilir bugün. Eski aşklarınız aklınıza gelebilir. Onunla geçirdiğiniz güzel zamanlar, keyifli zamanlar birdenbire aklınıza düşebilir. Birilerinin sizi izlediğini ve gözetlediğini söylüyor. Bugün takip ediliyor olabilirsiniz. Ama tabii ki bunu kişi hissettirmeden yapıyordur size. Siz ya farkındasınız ya değilsiniz. Hareketlerinize ve davranışlarınıza dikkat etmeniz gereken bir gün. Çünkü burada da takip edildiğinizi söylüyor. Engelli bir ilişkiden bahsediyor. Çok fazla engel var, dağ kartıyla gelmiş. Ama bunlar aşılmayacak engeller değil tabii ki. Sizler istedikten sonra o engelleri aşma potansiyeline belki bugün bu dinlediğiniz videoda sizin için bir şey çağrıştırabilir. Hayatınıza bir yenilik katabilir. Bir kullandığım bir cümle bile sizin hayatınızı değiştirmeye yetebilir. O yüzden dikkatli bir şekilde ve söylenenleri iyi analiz ederek bugünün yol haritasını çizebilirsiniz kendinize. Peki enerjiler neymiş? Hemen ona da bakalım. Bugünün enerjisinde ne veriyormuş bize? İleri geri dedi. Evet. Yaptığınız bazı işlerde aslında adımlar atamıyorsunuz dedi. Bir ileri gidiyorsunuz, bir geri geliyorsunuz. Yani burada kararsızlık çalıştırdığını söyledi. Bugünün enerjisi de bu. Kararsızlık çalıştırmayın. İleri geri yapmayın. Gitmek istediğiniz yolda evet bir adım, iki adım, üç adım hızlı bir şekilde atın. Bir ileri iki geri yapmayın lütfen. İleri geri ilerlediğiniz sürece o niyetlerinize hiçbir zaman ulaşamazsınız. Takılmayın, enerjinizi de kesmeyin. Peki aşk konusunda ne diyecek? Aşk kartlarımız. Bugünün aşk kartı. Ne mesaj verir? Nişanlanma dedi. Birçoğunuzda artık ilişkilerde güzel bir boyuta geçme söz konusu olabilir. Bugün şöyle göstereyim size bakın. Nişanlanma diyor. Ve bu bazı ilişkilerde ciddiyete taşınma, ileri seviyeye taşınma, teklifler, ciddi konuşmalar söz konusu olabilir. Sağlam giden güzel bir ilişkiniz varsa resmiyete taşıyabilirsiniz. Bugün bu konuda da destekleniyorsunuz. Aslında melek mesajımız ne diyor peki? Hemen ona da bakmak istiyorum. Bugünün melek mesajı rüyalarına bak dedi. Rüyalar çok aktif zaten bu kolektifte, bu süreçte arkadaşlar. Sizler de rüyalarınıza dikkat edin. Rüyalarına bak diyor. Gördüğün rüyaların farkına var.
Sana rüyalarında rehberlik ediyor, yol gösteriyoruz. Yani rüyalardan mesajlar alabiliyorsunuzdur birçoğunuz. Bunun farkındaysanız eğer o rüyalarınızı analiz edin ya da not edin bu süreçlerde. İlerleyen süreçlerde bir hafta 10 günlük periyotta bir bakın bakalım hayatınızda neler değişiyor ya da size nasıl mesajlar vermek istiyor rüyalar. Bunlar da bugün önemli konulardan bir tanesi aslında sizler için enerjisel olarak. Evet, bugünün 7 Ağustos'un öngörüleri böyleydi sizler için. Sizler de tabii ki alıp kabul edebilirsiniz. Size uymayanları da evrene gönderin lütfen. Uyanları alın, kabul edin. Alma verme dengesini unutmuyoruz tabii ki. Bunu da mutlaka ve mutlaka alma verme dengesini hayatımızın her alanında kullanmamız gerekiyor. Sadece burada değil, hayatımızın her alanında bunu kullanın. Alma verme dengesini dengede tuttuğunuz zaman hayatınızda her şey yolunda gider. Ben de buradan sizlere güzel enerjilerimi gönderiyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.